Sevgili izleyiciler, Kurban Bayramı'na beş gün gibi bir kısa bir zaman kaldı. Bugünü saymazsak dört günümüz var ve bizler de e, bir bıçak yapan ve yülek yapan bir ustamızın yanındayız. E, tam Kurban Bayramı'nın arifesi bugünlerde bunların e, iş yoğunluğu nasıl gidiyor, çalışmalar nasıl, ustamızla bunları konuşalım dedik. Ustam merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz Levent abi.
Ustam, e, izleyicilerimiz bir sizi tanısınlar, kendinizden biraz bahsedin.
Ben İlhan Tanrıverdi. Ee, İlahiyat mezunuyum. Bu işi çocukluktan beri yapıyorum. Bir,
Artık usta oldunuz.
bir, bir bakıma <laughs> biraz tam usta diyemiyoruz çünkü ustaları biliyoruz bizim köydeki. Bir.
Yaş olarak büyük ustaları kastediyoruz.
Aynen, bizim büyük, daha büyük ustalarımız var. O seviyeye ulaşmaya daha çok var.
Ama yeni jenerasyon olarak da güzel işler çıkartmışsınız, siz ustalaşmışsınız.
Kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz.
Evet ustam, Kurban Bayramı'nın arifesindeyiz ve bayağı bir trafiğiniz var. Yülekler geliyor, bıçak alışverişi, kurban bıçaklarının satışı. İşleriniz nasıl, neler yapıyorsunuz biraz bahseder misiniz?
İşlerde bir artış oldu. Ee, bıçaklar birikmeye başladı. Tamirat olsun, bileme olsun. Yani satır tamiri, sap, ta- sap tamiri, balta, sap, e, yülek, ocakta yülek, orak, kalıç. Yani hepsinin tamiri mevcut.
Hem tamirini yapıyorsunuz hem sıfırdan yapıyorsunuz.
Aynen, hem sıfır var hem de e, tamiri var. Kaynak işi de var. Hepsi var.
Evet, yani bir bıçak kesici aletlerin hemen hemen bütün tamir ve bakımını yapıyorsunuz.
Evet, yapıyoruz bunu.
Bu üstlerine özel isimler de yazarmışsınız. Bazı şekilleriniz de var. Bunlar neler oluyor?
Şimdi şu şekilde gösterecek olursam.
Hı hı.
Bu benim e, sembolüm. Kanat, özgürlük, kuş. Bunun dışında şöyle yöremizin ismi Tapan yazıyoruz.
Tapan. İşletmenin ismi de Tapan Bıçakçılık galiba size.
Aynen, Tapan bıçak. E, şu şekilde çiçek. Yani müşterinin isteğine bağlı. Üzerindeki desen. Baskı sistemiyle tek tek yap- yazılıyor.
Evet, buradaki bıçakları anlatırsak, bu bıçaklar e, ne için tam anlamıyla kullanılıyor?
E, yüzme, kesim, sıyırma, e, anahtarlık, mutfak, her cep bıçağı.
Ya şunlar herhalde süs için anahtarlık.
Bu anahtarlık, süs. Hı. Kendisi küçük, işlevi büyük. Bunun her cebe lazım, sığar.
Evet, burada bir satırımız var. Onu siz, siz gösterin isterseniz. Satırınıza da bir Türk bayrağı motifi işlemişsiniz.
Ee, satır e, şu şekilde oluyor. E, şu ay yıldızlı yıldız kısmını e, lazerle çizdiriyoruz. Ağız kısmını dövüp suyunu ayarlayıp müşteriye
Bu Türk bayrağını C N C mi kesiyor, siz mi yapıyorsunuz?
onu C N C kesiyor.
Ama güzel bir motif olmuş.
Aynen, bu güzel bir desen oldu.
Ee, Kurban Bayramı'na dört gün var ve bizi izleyenlere bir bıçakçı olarak, bir yülekçi olarak neler tavsiye edersiniz?
İşlerini son güne bırakmasınlar derim. E, son gün olursa çünkü e, tam ilgilenemiyorum.
İşi yoğun mu oluyor?
İş yoğunluğu oluyor. E, sıkış, bir de sıkışma oluyor yani gerek yok.
Sıkışıyorsunuz yani.
Yani şu an rahatız. Rahat şekilde köz çay, köz çayımız da ikramımız bu arada.
Tamiratlarını.
Tamiratlarını hallederiz.
Evet, burada bizim yanımızda da bir e, bıçak yületmeye, Kurban Bayramı hazırlığı yapmaya gelen bir misafiriniz var. Onunla da tesadüf karşılaştık. Merhaba, sizi tanıyalım.
Merhabalar. Ee, Kozan İlçe Sağlık Müdürlüğü'nde çalışıyorum. Diş hekimiyim. Ee, İlhan Ustam e, çocukluktan arkadaşım. E, biz de e, Kurban Bayramı yaklaşıyor. E, işimizi son güne bırakmak istemedik. Erkenden getirip e, yüleme işini, e, varsa ustamız e, tamir işlerini halledecek. Ona göre Kurban Bayramı'na bıçaklarımızı hazırlatacağız. Allah izin verirse de e, kurbanımızı kesip ibadetimizi yerine getireceğiz.
Siz biraz erken geldiniz ki rahat olsun.
Tabii ki yani biz biraz erken geldik çünkü daha önceden tecrübeliyiz. Ee, ben de yöre olarak Tapanlı olduğum için genel olarak bilirim ustaların son günlerde çok bir yoğunluğu olur. Ee, ustalar sıkışır. Usta sıkıştığı zaman da e, tabii saatlerle yarışıyor, dakikalarla yarışıyor. Gerekli özeni mümkün mertebe gösterir ama e, geniş zamanda e, olduğu kadar olmaz. O yüzden e, biz de e, vatandaşlarımızın erken gelmesini tavsiye ederiz.
Erkenden gel.
Ee, söyleyeceklerim bu kadar.
Evet, evet. Kolay gelsin sizlere.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Size de iyi çalışmalar dileriz.
Sağ olun. Ustam kolay gelsin. Var mı son olarak ekleyeceğiniz bir şey?
E, son olarak ekleyeceğimiz adresi verelim.
E, adresini söyle.
dört nolu Sağlık Ocağı yanı, Ekonomi'nin bitişiği. Fehmi Özay, Türkay Caddesi.
Fehmi Özay Türkay Caddesi'nde e, dört nolu Sağlık Ocağı'ndan kanal istikametine giderken hemen bitişikteki bakkal Tapan Bıçakçılık.
Evet. Evet.
Evet, hayırlı işler olsun, hayırlı bayramlar olsun şimdiden.
Sağ olun, teşekkürler cümlemize.
Allah kolaylık versin.